Efendim, Nizip Madeni Sanatkar Odası olarak geçtiğimiz günlerde olan genel kurulumuz tamamlandı. Buradan üyelerimize, seçime katılan üyelerimize neler söyleyeceksiniz? Mesajı nedir efendim?
Evet, çok değerli Nizip halkı, öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. 2021, 22, 2022, 23, 24 seçimlerimiz Nizip'imize, Gaziantep'imize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Seçime katılan tüm üyelerime, bize destek verenlere, işi olup da gelmeyenlere sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Her zaman hizmetçiyiz, hizmetçiyiz. Burası idare binası. Her zaman esnafın emrindeyiz. Ne sıkıntısı olursa biz Madeni Sanatkarlar Odası olarak buradayız. Ben katılan tüm esnaflarıma, Nizip halkına teşekkür ederim. Ayrıca NRT'ye de özellikle teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet, geçtiğimiz dönemde birçok sorunu gündeme getirdiniz. Özellikle Esnaf Odaları Birliği ile birlikte esnaf sicili Nizip'e getirdiniz. Bu önemli bir hizmetti esnaflarımız için, esnafımızın geneli için. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Tabii esnafların sorunlarını mutlaka takip ediyorsun. Sorunlar nelerdir, neler yapıyorsun efendim?
Evet, bir pandemi sürecinden geçtik. Türkiye biraz zor günlerden geçiyor. İnşallah bunun hep beraber atlatacağız. Doların artması, enflasyonun olması, malın bulunmaması, her şeye zam gelmesi, biraz sıkıntıları atlatmak üzere. İnşallah Türkiye bunun üzerinden başarıyla geçecektir. Yalnız ülkemiz daha iyi şeyler bekliyor. Ülkemiz daha güzel şeyler bekliyor. Bunu da hep beraber esnafımla, halkımızla beraber bu işi başaracağız. Esnaf sicile gelirken Nizip olarak esnaflarımız çok perişan durumdadır. Antep'e git, fotoğrafını unut, tekrar Nizip'e gel. Onun için sağ olsun Birlik Başkanımız Ömer Küspoğlu rica ettik. Haftada bir gün sicili Nizip'e geliyor. Esnafımız biraz rahatladı. Ben kendilerine de yönetimine de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Peki, teşekkür ederim. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.